Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kaldığım yeri göstereceğim. Yani deniz pansiyonunun içinde kalıyoruz. Deniz pansiyonunun içinde tatil köyleri olarak geçiyor burası. Gerçekten çok güzel. Şöyle bungalov evler var şöyle tahtadan mahtadan. Herkesin kendine ait ayrı bir evi var. 1+1 var, 2+1 var. Daha fazlası da var. Gördüğünüz gibi ve her evin yanında bir tane böyle hamak var. Gördüğünüz gibi. Şimdi size keçilerimizi göstereceğim. Keçilerimiz var. Burada bir sürü tavuk var. Bir sürü köy. Ay. Neyse adam varmış. <laughs> Ve gördüğünüz gibi kapkara oldum. <laughs> Yani ilk videoyu çekmiş halimle şu anki halimi bu karşılaştırırsak çok fazla bir değişim gözüküyor. Şimdi saat belki 8'e 8:16 geçiyordu en son baktığımda. Şimdi birazdan kahvaltımızı yapıp denize gideceğiz. Yine gördünüz zaten deniz videolarımı da biliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi yine bir bungalov ama bu biraz 2+1'lik ya da daha fazla büyük bir bungalov da olabilir. Burada iki tane Almancı var da onları hiç görmüyoruz bile. Çünkü evler birbirinden bağımsız. Koronavirüs önlemleri de burada gayet iyi alınıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Bakar mısınız arkamı çok güzel. Ve her akşam gidip de orada oyun oynadığımız bir yeri göstereceğim size şimdi. Hemen oraya gidelim. İnşallah biri görmez ben video çekerken. Bir tane arkadaş edindim burada. Hemen. Hemen hesaptan hızlı hızlı. Bir dakika videoyu durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar şu an yanımda sadece bir aile var. O yüzden sessiz konuşuyorum. Gördüğünüz gibi burada çocuklar için park falan var. Çok kimse kullanmıyor. Tek şu salıncağı kullanıyoruz. Biz Hafsa beraber. Burada da böyle salıncak var. Önümüz böyle. Şimdi biraz buraları çekeyim. Gördüğünüz gibi böyle. Şurada kahvaltı yerleri var. Bakın şöyle kapalı alanlar değil yani açık alan hepsi. Şöyle güzel palmiye ağaçları falan. Her akşam şu masalarda akşam yemeği veriliyor. Onlardan yiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde buralar. Sahilini de gösteririm. Çok güzel yani. Birazdan zaten hemen kahvaltımızı yapıp gideceğiz. Kahvaltıda da aynı şeyler var. Yani durmadan sigara böreği, limon, biber ama hepsi doğal, hepsi taze. Portakal reçeli, çilek reçeli, ne ararsanız var. Yani limon reçeli var. Burada kendi doğal limonlar var ve mandalinalar var. Onları birazdan gösteririm sizlere.
Bu şekilde yani. Harika bir yer yani. Biz çok memnunuz. Odalar da güzel. Çok eğlenceli bir yer. Şimdi zaten kahvaltımızı yapıp denize gideceğiz. Odada da fazla durmuyoruz. Denize gittikten sonra akşam eve dönüyoruz. Akşam da burada arkadaşlarımla şurada yakan top falan oynuyoruz. O şekilde yani. Hafsa'yı bekliyorum. Kahvaltıya üstüne hazırlanıp gelemedi. Bir türlü hanımefendicik. Neyse o zaman ben burada sallanmaya devam edeyim Hafsa'yı bekleyerek. Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Şu anda Antalya Çıralı'dayız ve denizdeyiz.
Dalıyorum.
Yüzüyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel buralar. Balık var içeride küçücük.
Bir sürü küçücük var.
Geliyorum.
Burnuna kaç. Artık kıyıya yaklaştı. Burada da
Arkadaşlar biz biraz yüzeceğiz. O zaman görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Size zaten gösterilmek istediğim ama gösteremediğim bir keçilere yemek vermeye çalışacağız. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni denizden çıktım. Denizi çekemiyorum o sıradaki heyecanımla falan. Hafsa da burada. Beraber gidiyoruz.
Keçilere doğru. Tavuk var. Tavuk yatak.
Hafsa'nın gözlüğünü aldım.
Evet. Benim gözlüğüm ama.
Benim gözlüğüm kırıldı çünkü. Babam Japon yapıştırıcısıyla yapıştıracak.
Bakın arkadaşlar, tavuk var. Çeksene tavuğu. Bak nasıl kaçıyor.
Bungalov, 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 bungalov.
Tavuk hemen kaçıyor. Bana ne?
Ah, dizim acıdı. Hafsa. Arkadaşlar var ya şuralarım kıpkırmızı.
Ya yavrum. Civciv mi?
Ay bunun adı neydi? Fırık mı? <laughs> Civcivin ortasında fırık mı değil? <laughs> Kesin fırık değil de. Biz şimdilik fırık diyelim. <laughs> Keçilere doğru.
Tavuk var ya.
Bakın, bakın. Bakın. Yani bu ekmek yani. Yani kurumuş, bayatlamış bir ekmek. Hadi bakın. Hop hop, herkes buraya. Hadi herkes yemeğe. Yemek. Aha geliyor. Tamam tamam. Geldiği için ben şimdi uzaklaşıyorum. Bak diğeri de geliyor. Tamam. Onlar üçü de geldi. Onlar onu bitirirsin. Hafsa içinde başka var mı poşetin?
Çikolatalı ekmek.
Tamam şimdi şu puçulardan verelim. Bizimkilere. Bizimki dediğim.
Ben bunu anneme
Sus. Hayır bak sen videoyu yapacaksın şu anda ben. Bile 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 bile. Nasıl bir kahramanım ben ya? Keçileri korkutabiliyorum. Hemen bir puçu. Ay.
Keçiden korkarım.
Ay. Bu puçu ışığa olmadı. Bu puçu nasıl? Yok kısa. Bu puçu nasıl yediririm bakın. Şöyle en uçtan tutsam, şuraya keçinin ağzı gelse ben şöylece yediririm.
Evet ama tam deliğine yap çünkü.
Hafsa şunu bir kovar mısın? Kovar mısın? Bak sana puçu. Daha demin yemediğim puçu şimdi sana veriyorum. Gördün mü? Bakın.
Ya korkma. Yedirdin, aferin.
Çekemezsin. Bu sefer senden daha inatçıyım. Bak nasıl çekiyor bak.
Allah bırak.
Hayır ben besleyeceğim. Ay. <laughs> O çekiyor, ben ısrar ediyorum. Hadi hadi.
Allah yaklaştır.
Hayır. Hayır.
Ya bırak.
Hayır. <laughs> Bırakmayacağım. Böyle beslemek istiyorum. Al ya al. Gördüğünüz gibi keçiler daha yine. Aa, handur hundur sesler geliyor. Ay bakın bu da meyliyor. Gelin keçilere bunları verelim keçilere.
Oo, akıl var.
Teyze dedi ki keçilere bundan verin gari dedi.
Allah iyi besledin ama bıraksana artık, öğrendin mi?
Artık ben öğrendim.
Bırakma.
Beni keçici yapın ya. Ben keçici oldum artık.
Kendini çek.
Gel ister misin?
Benim gözlüğümü de artık ver be, keçici olduysan.
Neyse teyze buna. Ay.
Burada olmana gerek.
Keçici geldik. Oy. Nasıl da yiyor bak bak. Hafsa itele.
Tak. <laughs> Dans ettim.
Hafsa gönder onu. Ay. Ay. Buradan yine bir puçu seçelim. Puçu mu?